Hadi.
Craft arasına iniyoruz kanka. Şu an karşı tarafa iki takım iniyor kanka. Sağ tarafa götür bizi.
Ah Enes çok kötü oldu. Dur neyse. Hadi artık. <laughs> Takım bayağı takım indi ha bu arada.
İki takım var burada şu an abi. Buradan çıkan bordo bereli.
Tamam. Aynen. Kanka pompalı var ya. Pompalıyı al yapıştır kanka gelene.
Ama kanka şu an uzak mesafedeyim.
Ah biri sıktı bana, gördün mü? Sen gördün mü onu?
Şu an adamla uğraşıyorum. Ben iki kişi aldım.
Harbi. Vay be.
Hemen karşı binadalar kanka ya da arkasındalar.
Tamam.
İstersen gel bir sağdakine geçelim binanın ve loot yapalım biraz.
Kanka biri var. Biri var burada. Hazır ol. Üst katımda. Tamam öldü.
Kanka başka biri daha geliyor.
Ah. Bu bot sıkıyor da.
Kanka ben bunu da aldım. Kanka başka biri sıkıyor. Sana mı sıkıyor?
Evet dur bakayım nerede o?
Yolun içinde kanka. Yolun içinde. Yolun içinde kanka.
Tamam o da bitti.
Tamam. Kar 98 mi buldun? Vay.
Ah hayır. Ha, şimdi. Az kalsın bırakıyordum ya. Şimdi bunları artık rahatla lootlayabiliriz. <laughs> Dilim dönmedi ya. O Beril. Enes şey var mı?
Şey alamıyorum.
7.62 mermin var mı?
Kanka 10, 10, 14 tane var şu an. 762 yok. Daha burası bizim oldu ya. Lootlayalım hemen diğer köye gidelim.
Tamam.
Burada kaç leş aldın? Kaça kaç gittik burayı?
Kanka burada 3 leş aldım.
3'e 3 gittik abi. Güzel bir başlangıç. İyi.
Aynen. Çok güzel.
Ben şu an sana bir 60 tane falan verebilirim şey. 4x vereceğim sana, 60 tane de mermi vereceğim. Buluşabiliriz.
Dur bakayım, 30 tane buldum.
Son bir tane binaya kaldı. Oraya da gireyim.
Bir tane diğer.
Sanırsam şu an birleşmemiz lazım çünkü gelenler var.
Evet, 30 mermi. 30 tane daha buldum.
Kanka gel istersen ben de sana 60 tane daha vereceğim. Bayağı yeter diye düşünüyorum. Şey yapalım.
Tamam kanka.
Şu gelenleri karşılayalım.
Zaten var ya yakın çatışma değil de daha çok böyle Kar 98 atışlarıyla bir oyun yapsak.
Şey yeşil binadayım kanka istersen.
Tamam tamam. Gelirim ben.
Girişe bıraktım emanetleri ben sana.
M416 da şey yaptım. Ha, burada var. Alacaksan.
Şey tamam ya, benim silah lootum tamam. Ben şu an senin için şey bakıyordum.
Tamam geldi. Nerede gördün mü?
Nerede? Görmedim. Bu binanın çatısına çıkıyorum ben.
Aa, hayır bitirme bitirme. Arabanın orada kanka. Arabanın orada. Geliyor. Geliyor. Tamam. Çok güzel.
Direkt bitti. Bayılmadı.
Ya yerini anlayamadan şey oldu da iyi oldu yine.
Aha, o şey ben çatıya çıktım o yüzden görebildim. Değilse açısı gerçekten zordu. Senin açından imkanı yoktu.
Ben tam
Cankit'in var mı vereyim mi?
ne oldu kanka?
Cankit'i vereyim mi?
Var var can. Teşekkür ediyorum.
Bir de o adamın lootuna bakalım bence.
Tamam.
Güzel bir lootu vardı o adamın. Ben bakayım geleyim, sen canlı toparla.
Otomatik susturucu var istersen.
Yok ya, istemiyorum. Çok da büyük bir lootu yokmuş ya. 416 ile Beirut varmış.
Mermi aldın mı hiç adamdan? Tamam tamam.
Şey almadım ya.
Ben de aldım zaten.
556 vardı. Biraz ondan aldım.
Yok sıkıntı yok, herhalde yeterli olur ya bunlar.
Kar 98 var ya, çok mermiye ihtiyacım yok.
Evet. Gidelim mi kanka?
Kanka gidelim. Ne tarafa istiyorsun? Şu an.
Ya aslında araba kullanmasak mı biraz?
Şu işaretli yere mi gidelim?
Bence biraz ilerleyip şu tepede falan kalalım. Sen ilerle istersen ben haritadan takip edeyim.
Ha tamam.
Şu karşı tepe var ya, trafonun orası. Bence o tepede duralım.
Şurada. Tamam. Zaten sesler geliyor.
Bir burada ateş sesi var. Trafoya çık. Tamam, bence burada bir duralım. Bu sesi de alırız. Şimdi etrafı bir tarayalım ilk önce.
O ses nereden geldi?
Tamam, burada yok. Bizim köyün yukarısından gelmiş olabilir mi?
Konumumuz aslında çok iyi kanka. Şu anda etrafı kollasak yeterli.
Şeyde, Granus'ta köyün ortasından geliyor. Ben birisini baydım.
Tamam.
Eşini baydım, arabaylaydı. Şu an şunun arkasında.
Tamam kanka. Sen görüyor musun?
Yerini almam lazım arabasını.
Açın var mı adamda?
Şu an peki, ben eşini baydım. Eşini kurtardı şu anda. Sen görebildin mi yerini adamı?
Ha yok, çok ince görüyorum.
Bak sisledi şu anda orayı. Diğer tepeye çıkalım mı?
Olur olur, sen de. Sen git kanka, ben uyarım.
Gel istersen şu diğer tepeye çıkalım şu adamları.
Diğer tepe şurası mı? Yolun karşısındaki yer mi?
Ama dur ya. Burada mı durmamız lazım?
Kanka bence burada duralım. Adamları bitirelim. Adamları gördük gibi.
Gördün mü yerini nerede?
Kanka hala aynı yerde bomba falan atıyorlar.
Çok açıktayız. Arka tepeye çıkalım istersen gel.
Tamam.
Çevremiz yine çok açık ya. Acaba burada yerimiz ifşa almış olabilir mi? Dibimize drop düşmüş aşağıya. Drop düştüğü için de adam var.
Hadi. Alalım mı drop'u? Sen git bak kanka, ben şu adamlardayım.
Aa, eşini kurtarmadı. Eşi bana leş yazdı biliyor musun? O diğerini orada biraz önce baktığımız yerdeki leş yazdı bana.
Allah Allah.
Buradaki. Eşini kurtarmadı. Sağ tarafımızdaki küçük binada adam var. Bunda adam var.
Dalalım mı kanka? İkimiz gidersek belki vururuz. Ah tamam.
Kanka arkamdan giriyordu. Ben onu vurdum.
Tam gördüm gördüm. Çok güzel.
Başka bir yerden sıkıyor kanka.
Kanka 155 yönüne olabilir.
Ah, çok kötü oldu bu.
Kanka adam olabilir. O ne tarafta? Biraz önceki adam bize sıkıyor şu anda.
Kanka 155 yönündeki.
Biraz önce baktığımız var ya Granus tarafından. O adam sıkıyor. Benim canımı aldı yani.
Kanka bir adam var şu etrafımızda da. Tam olarak nerede olduğunu tarif edemiyorum şu anda. Bulamadım çünkü.
Granus tarafındaki geliyor.
Tamam, ben yanına geliyorum. Bak bak bak, arkamızda sıkıyor kanka biri.
Tamam ben onu gördüm şu anda. Alacağım bir dakika.
Sen yerini söyle, sen önündekine bak.
Şu kayada hemen.
Tamam kanka.
Kendini de çekiyor. Diğer adam nereye gitti lan? Kanka kayada adam da sen aşağı pozisyondasın. Sen yerini değiştirmelisin ya.
Adam sis yedi.
Allah Allah. Adem beni baydı. Baydı beni kanka. İstersen geriye doğru bir koş. Bana doğru bir koş. En arkaya.
Ben şuraya sis atıyorum. Ah! Hayır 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 hayır.
Zıpla zıpla istersen. Zıpla zıpla. Zıpla abi. Kanka seri beni kurtar. Seri seri bas. Direkt arkaya doğru koşalım abi.
Benim de canım o kadar gitti ki az kalsın ölüyordum.
Kaskımı almış. Adem arka tarafa doğru git kanka istersen kendini koru. Çok şimdi kaskımız yok. Şöyle gel istersen.
Kaskını aldı mı adam?
Şurada arabanın arka tarafı. İstersen gel. Yok aşağı inemeyiz ama.
Ha dur, adam mı o?
Neredesin? Ben aşağıdan gidiyorum. Adama rush yapalım.
Kanka adam ya, şu karşıdaki adamı halledemedik bak. O çok darlıyor bizi.
O vurdu zaten beni.
Lan o yılansa biz de yılanız lan, hayırdır. Yılanlıyorum ben kanka.
Sana atar gidere gider de ben adamı hiç göremiyorum. Sen görebildin mi? Ve kaskım yok.
Ah adam şeyde 65 yönünde. Eve girdi. Ya işaret dur bakayım.
Tamam tamam tamam.
Sen gördün mü adamı? Bak 80 yönündeki beyaz evde.
Şurada şu anda.
Onda ona mı geçti? Yok. Şu dibimizdeki
Evet, onda ben bir tane vurdum.
evde de var kanka.
Nasıl dibimize? Ona başka birisi de sıkıyor. İstersen gel biz buradan biraz alan yapalım. Bak şurada birisi var. Aha.
Sen gördün mü onu?
Adem benim hemen karşımda 120'de birisi var. Duramadım, çok kötü oldu.
Taşın orada mı?
Şu an yerini bilmiyorum, mevcut yerini.
Enes çok fena şey olacağız. Ha, dur bakayım. Şeyleri artık otomatikleri çekelim kanka.
Birisi orada, birisi karşıda. 2'ye 2 zaten aynı.
Enes ben artık yılanlıyorum kanka. Bu saatten sonra kimse beni durduramaz. Tamam, biri öldü.
Çok iyisin. Birisi karşı taraftaydı zaten sanırsam.
Sisi sen attın değil mi?
O sisi ben bıraktım bizim buraya da. Diğer adamı arıyorum ben şu anda. Hadi abi.
Enes ben kendimi feda edebilirim kanka. Ben açıkta geziyorum.
Etme etme. Hayır kanka, gerek yok. Gerek yok kanka. Adam karşı taraftan muhtemelen bu tarafa geçmeye çalışacak.
Ha buldum. Ha yok.
Karşıda karşıda kanka. Kayada kayada. Hayır.
Ben de o sandım da değilmiş o. Enes o nerededir biliyor musun? Şu hala beyaz evdedir kanka. Onu vurmadılarsa.
Bence şu ortadaki evde.
Hemen şey çekiyorum otomatikleri.
Oha, oha, oha.
O sisi ben attım.
Bu alana kalmış ama bu.
İnşallah adam orada değildir. <laughs> Adama peynir ekmek sürmeyelim.
Adem istersen bu tarafa doğru gel çünkü alan benim yanım.
Tamam.
Bence tam buraya gel.
Tam alanın ortasındayım. Bombayı sen mi attın?
Ben kendime sis attım şu anda.
Ha adam. Evet be, işte bu.
Helal.
<laughs>
Kardeşim win'i aldık sonunda. Bugün iyi oyunuydu.
Albatros 6 leş çok iyi.
5 de benim 11 leş. Toplam 50 kişi vardı.
11 5.
Çok iyi ya. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Takipte kalın.